Minik Balık, Okyanus Macerası, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları, on dördüncü baskı, epey sevilen bir kitap. Ee, kitap çok canlı, zaten kapaktan da anlaşılacağı üzere renkli bir kitap. Ee, denizi, deniz altını merak eden çocuklar için ya da deniz canlılarına meraklı olan çocuklar için çok güzel bir kitap. Şöyle hemen içini göstereyim size. Ne kadar renkli olduğunu siz de görün. Bir sürü balık türü var. Ve tabii bu balık türleri rengarenk. O yüzden çizimler çocukların ilgisini çekiyor. En azından benim oğlumun ilgisini çok çekmişti bu kitap. Şöyle göstereyim. Peki bu kitap ne anlatıyor? Hemen ona değineyim. Şimdi bizim küçük bir balığımız var. Minik balık. Şurada. Bu minik balık aslında sıradan bir balık. Sıradanlığın da aslında kötü bir şey olmadığını vurguluyor bence burada güzel. Sıradan bir minik balık. Ama minik balığın çok büyük bir hayal dünyası var. Ve okula gittiğinde e, bu hayal dünyasında oluşturduğu hikayeleri arkadaşlarına anlatıyor. Her zaman tabii arkadaşları tarafından kabul görmüyor. Çünkü hayal dünyası ne kadar e, geniş olduğu arkadaşları tarafından da biliniyor. E, bu minik balık her gün okula giderken hayaller kuruyor. Bu hayalleri de gerçekmiş gibi arkadaşlarına anlatıyor. Bu durum ne zamana kadar devam ediyor? iki üç gün. Çarşamba günden sonra olaylar değişiyor. Çünkü çarşamba günden sonra minik balık okula giderken hiç hayalini bile kurmayacağı bir olayla karşılaşıyor ve bu olayı yaşıyor. Ondan sonra da e, şeyler, e, olay silsilesi geliş, gelişmiş oluyor. E, bu kitabın güzelliklerinden bir tanesi de özellikle deniz altına, işte e, deniz hayvanlarına meraklı olan çocuklar için çok güzel bilgiler de vermiş oluyor. Çünkü birçok balık türünü burada gösteriyor ve tanıtıyor. Mesela tavşan balığı, dülger balığı, kızıl yüzgeç, burada bir yengeç var, ejder balığı. Yani meraklı minikler için bence çok güzel bir kitap. Şöyle geçeyim. Çok renkli. O yüzden okul öncesi çocuklar için de ilgi çekici olur.
Mesela şurayı okuyabiliriz. Pazartesi sabahı saat dokuzda Bayan Yassı Kuyruk sınıfta yoklama yapıyordu. Küçük Pıtır Dülger balığı, buradayım öğretmenim. Tavşan balığı, burada. Kızıl yüzgeç, buradayım öğretmenim. Minik balık, minik balık burada mı? Minik balık geç kaldı. Çünkü minik balık hep geç kalıyor. <laughs> Evet. Aklınızda bulunsun. İyi okumalar.